Mutluluk duyuyoruz. yirmi bir arkadaşımız, yirmi bir milletvekili olarak şu anda e, şehrimizdeyiz. Ve burada Sayın Genel Başkanımızın, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun talimatıyla buradayız. Geliş nedenimiz şudur. Geliş nedenimiz iktidarın verdiği sözleri iktidara hatırlatmak. Çiftçinin çektiği sıkıntıları yerinde gözlemleyip onların sesi olmaya devam etmek ve kendi seslerini, kendi sıkıntılarını meclisin kürsüsünde de dile getirmek ve bu konuyla ilgili çalışmalar yapmak, onların yanında olmak için buradayız. Buradaki milletvekillerimiz, e, doktor milletvekillerimiz var, eczacı milletvekilimiz var, e, ta-, tarımla uğraşan çiftçi milletvekilimiz var, enerjiyle uğraşan arkadaşlarımız var. Elektrik kesintileri biliyorsunuz Şanlıurfa'nın kaderi haline getirildi. Özellikle o konudan dolayı burada çalışma yapmak için bütün ilçelerimize dağılacağız bu gördüğünüz milletvekili arkadaşlarımızla. Şanlıurfa'nın dertlerine derman olmak için sıkıntılarını dile getirip o sıkıntılara çözüm önerilerini e, milletvekilimiz, Şanlıurfa milletvekilimiz ve aynı zamanda il örgütümüz hep birlikte mücadele etmek için buradayız. İki günlük bir programımız var. Bu iki günlük program içerisinde de bütün sorunları yerinde tespit edip bunu raporlayacağız. Sayın Genel Başkanımıza sunacağız ve ardından da ya araştırma önergeleri veya vesaire diğer konularla meclisin kürsüsünden de gündeme taşımakta bütün sıkıntılarınızı, sorunlarınızı Şanlıurfalı hemşerilerimizin sorunlarını dile getireceğiz ve çarelerini bulacağız. Neden? Çünkü biz Cumhuriyet Halk Partisiyiz, milletin partisiyiz. Nerede sıkıntı, nerede dert varsa çözüm önerilerimiz de Genel Başkanımızla ve bütün milletvekili arkadaşlarımızla her daim milletimizin yanındayız. Şimdi biliyorsunuz burada büyük bir sorun vardı. Hala da devam ediyor. Kısım kısım yapmaya çalışsalar da elektrikle alakalı. Bir dağıtım şirketi var. DEDAŞ. Dicle Dağıtım Şirketi. Şimdi Sayın Genel, e, Sayın işte Cumhurbaşkanı daha önce yaptığı konuşmada enerjide çağ atladık dedi. Şimdi enerjide çağ atladık diyenlerin şunu çok iyi bilmesi lazım. Çağ atlayan enerjide sadece faturalar oldu. Ve çağ atlayan enerjide Şanlıurfa'da elektrikleri kesilen vatandaşlarımız oldu. Mardin'de elektrikleri kesilen vatandaşlarımız oldu. Onun için kendilerini buradaki nasıl çağ atlanıyor onlara da buradan sesleneceğiz. Hukuksuzca desteklemelerine el konuldu Şanlıurfa'daki çiftçilerimizin, vatandaşlarımızın. Neden hukuksuzca diyorum? Danıştay'ın onuncu dairesinin verdiği karar var.
O karara istinaden bile uygulama yapılmadı. Buna rağmen de işçimizin, çiftçimizin desteklemelerine el konuldu. Tarlanın sulamaya en çok ihtiyacı olduğu zamanda çiftçimiz yapayalnız kaldı. Bekledi, dedi ki ya su nerede, su? Su gelmesi lazım. Bizler yaklaşık bir hafta önce buraya gelme programı yapmadan önce aziz milletvekilimizle birlikte bir çalışma yaptık ve bunu duyurduk buraya geleceğimizi. Neden? Dedi ki bakın oradaki insanların suları kesik, tarlalar, e, tarlalar sulanmıyor. Onun için dedik biraz bir açıklama, bir şeyler yaptılar. Neden yaptılar? Şimdiye kadar yapmayanlar işte bu hep beraber burada olduğumuz için yaptılar. Şimdi değerli arkadaşlar, iktidar diyor ki üretin ama bir taraftan da bakan diyor ki Tarım Bakanı ithal ederiz. Yani bizim ülkemizde ülkemizin tarım politikasını belirleyen Tarım Bakanı gerekirse ithal edebiliriz diyebiliyor. İşte biz onun için buradayız. İstiyoruz ki biz ithal değil, milletimizin, memleketimizin çiftçisi kazansın. Memleketimizin çiftçisi büyüsün ve esnaf da onun paralelinde kazansın ve ülkemiz büyüsün. Bunlar neden oluyor? Bunlar maalesef halktan yana olmayan politikaların sonucu oluyor. Şimdi biz hep söylüyoruz, çağ atladık diyenler, iktidarın çağ atladık diyenlere söyleyelim. İktidarın şu anda bir enerji politikası yok. Elektrikle ilgili bir politikası yok. Bir tarım politikası da yok. Sadece mevcutta olan bir yandaş politikası var. Maalesef o da size gelmiyor. Neden gelmiyor? Çünkü siz üretiyorsunuz. Siz unutmayın ki beşten büyüksünüz. Beş müteahhitten daha büyük bir Şanlıurfa'yla karşı karşıyayız. İşte hep birlikte beraber olmak için buradayız. Ne yapıyorlar? Güneydoğu illerimizde, altı ilimizde e, tarımsal desteklemelere elektrik yüzünden el kondu. Demin de söyledim. Bu, bu sadece Güneydoğu Anadolu'da olan bir sıkıntı değil. Balıkesir'de de, Muğla'da da, Edirne'de de var. Neden var? İşte çiftçi üretmesin isteyen bir politika olduğu için var. Bunlar kimin için yapılıyor arkadaşlar biliyor musunuz? Bu kesintiler veya bu sıkıntılar özelleştirilince ucuzlayacak dedikleri dağıtım şirketleri için yapılıyor. Hatırlarsanız iki bin on üç yılında bu özelleştirmeler, yani elektrik dağıtımın özelleştirmeleri bitti. yirmi bir dağıtım bölgesine dağıtıldı ve o zaman dönemin bakanı dedi ki elektrik ucuzlayacak, sulama da ucuzlayacak, çiftçi daha çok kazanacak vesaire söylediler. Ucuzladı mı? Hayır. Şimdi çiftçinin, çiftçinin tarımsal sulamada kullandığı elektrik iki bin on dörtten bu yana yüzde kaç arttı derseniz yüzde iki yüz altmış yedi arttı arkadaşlar. Yüzde iki yüz altmış yedi. Yani bin liralık bir fatura oldu iki bin yedi yüz lira. Son bir yılda ne kadar arttı? Sadece bir yılda yüzde otuz arttı. Hani e, şunu sormak lazım. Acaba hangi ürünün fiyatı bu kadar arttı? Bu kadar insafsızlık, bu kadar vicdansızlık olur mu? Bu kadar üreticiyi, bu kadar çiftçiye engel olmak olur mu? İşte onun için biz yirmi bir milletvekili arkadaşımla sizlerin yanınızdayız. Şimdi elektrikte olmazsa olmaz, elektrik olmazsa sulama olmaz, sulama olmazsa da tarım olmaz. Tarımdan uzaklaştırılmak isteniyoruz. Bizler de Cumhuriyet Halk Partisi olarak tarımı sonuna kadar destekleyip büyütmek için mücadele ediyoruz. Aramızda kendisi de çiftçi olan milletvekilimiz var. O da bu konularla ilgili gittiğimiz her konularda arkadaşlarımızı aydınlatacak. Şimdi iktidarın çiftçiyi kollamadığı ortada değerli arkadaşlar, net. Yani bunu bilmek için öyle yandaş haber kanallarını izlemeye gerek yok. Kendinize bakın, kendimize. Orada yaşadıklarımız, gelirimiz nasıl azalmış hep beraber zaten bunu yaşıyoruz, görüyoruz. Yani AK Parti'den masallar, Cumhuriyet Halk Parti'den gerçekler olduğu için şu anda yirmi bir milletvekili arkadaşım da buradayız. Dağıtım şirketlerinin faturalarından toplanan dağıtım bedeli fiyatı iki bin on dört yılından bu yana yüzde kaç arttı biliyor musunuz arkadaşlar? Yüzde altı yüz yirmi. Buna ne denir? Ayıptır, yazıktır, günahtır denir. İşte onun için biz buradayız hep birlikte. Aynı zamanda, aynı zamanda çiftçimiz, köylümüz, kentlimiz, üreticimiz için buradayız. Her zaman söylüyoruz. Beş müteahhite her şeyi verenler, çiftçimizin borcu geldiği zaman bir kalemde dokuz katrilyonu çizik atanlar, her fırsatta beş müteahhitin yanında olanlar zor zamanda çiftçinin yanında olmuyor. İşte biz o çiftçimizin, hayvancımızın ve sizin yanınızda olmak için yirmi bir milletvekili arkadaşımızla bütün Şanlıurfa'ya çıkartma yapmak için geldik değerli arkadaşlar. Bakın şimdi Şanlıurfa'da günde dört beş saat elektrikler kesildi günlerce. Buna dayanmak vicdan mıdır? Buna dayanmak sabır mıdır? Nedir bu? Ne yaptılar? Dediler ki bu kesintiler nedeniyle halkı kin ve düşmanlığa sevk ediyorlar diye bir de suç duyurusunda bulundular. Şimdi kim sevk ediyor? Bunu sizlerin vicdanına bırakıyorum. Bakın saatlerce, günlerce elektriği kesilen çiftçi mi?
Kin ve nefrete sürükledi? Elektrik olmadığından eğitimden geri kalan bizim evlatlarımız, geleceğimiz mi acaba kin besledi? Sürekli elektriği gidip gel, elektriği gidip geldiğinden cihazları bozulan, makineleri makineleri bozulan acaba esnafımız mı kin besledi? Elektrikleri kesilen köylümüz mü kin besledi? Yoksa söz verip taahhüt edip yatırım yapmayan elektrik dağıtım şirketleri mi yaptı bunu arkadaşlar? İşte onun için yerinde incelemek için hep beraber buradayız. Her zaman söylüyoruz. Çağ atladık demekle olmuyor. Gelip yerinde incelemek lazım. Tarımda da şunları yaptık demekle olmuyor. Gelip yerinde incelemek lazım. Ülkemiz artık e, üreten değil, ithal eden bir duruma geldi. Biz istiyoruz ki çiftçimiz zenginleşsin. Verimli topraklarımız sudan eksik kalmasın ve hep birlikte hep birlikte büyüyelim, ülkemiz kazansın istiyoruz. İşte onun için Sayın Vekilim Aziz Aydınlık e, Bey'le birlikte ve il başkanımızla ve tüm yirmi bir milletvekili arkadaşımla buradayız. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Medeniyetin şehri e, Şanlıurfa'da olmak çok güzel. Hepinizi e, Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu adına saygıyla ve sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.
Büyük bir gücüne geliyorsun. Aydınlık gücüne.
Bak almam lazım.